Bu sevdada gayem yok böyle bilinsin. Kalbimde bu aşkın izi silinsin. Bu sevdada gayem yok böyle bilinsin. Kalbimde bu aşkın izi silinsin. İntihar korkutmaz beni bu gece. İntihar korkutmaz beni bu gece. Satırlarımdasın sen hem de her hece. Satırlarımdasın sen hem de her hece. Belki de şu an burada sonum olacak. Katilime haber verdim beni vuracak. Belki de şu an burada sonum olacak. Katilime haber verdim beni vuracak. Azrail'e selam saldım canımı alacak. Azrail'e selam saldım canımı alacak. İntihar korkutmaz beni bu gece. Satırlarımdasın sen hem de her hece. Duvarlar konuşmaz bana bakıyor. Gözlerimden kanlı yaşlar akıyor. Duvarlar konuşmaz bana bakıyor. Gözlerimden kanlı yaşlar akıyor. Sevdiğim vefasız aşkı yakıyor. Sevdiğim vefasız aşkı yakıyor. İntihar korkutmaz beni bu gece. Satırlarımdasın sen hem de her hece. İntihar korkutmaz beni bu gece. Satırlarımdasın sen hem de her hece. Belki de şu an burada sonum olacak. Belki de şu an burada sonum olacak. Katilime haber verdim beni vuracak. Azrail'e selam saldım canımı alacak. Katilime haber verdim beni vuracak. Azrail'e selam saldım canımı alacak.